Günah. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın doğuma başladım. Çok mutluyum. Ay. Hemen çat diye girilir mi Elif? Neyse. Burası yeni sınıfımız. Bir tık şov yapayım dedim. Böyle. Biraz kalabalık. Şurada 10 tane, burada 10 tane dolap var. 20 tane dolabımız var. Herhalde çocuk cerrahiyle aynı sınıfı kullanacakmışız. Sınıfı değil de galiba biz başka bir yere gidecekmişiz yarısında. Bilmiyorum. Güneşe geçeyim de gözümün rengi belli olsun. Sesim kısıldı. Böyle de gözüm görmüyor. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben size video çekmeyeli genel cerrahi bitirdim. Elhamdülillah şükür. Şimdi kadın doğuma geçtim. Bu kadar. Genel cerrahi iyi bitirdim. İyi bitirdim. <laughs> Çok mutluyum. Sözüm güzel geçti. Yazılım güzel geçti ama yazılı daha güzel geçebilirdi. Şu ışık sürekli bozuluyor. Kendime sinir oldum. Şunu şuraya koysam ne olur? Sabahın köründe geldim hastaneye. Saat 7.30'da geldim. Kız dur ayol. Böyle böğürüyorum. <laughs> Dışarıdan gelip diyecekler. Abla sen ne yapıyorsun? Neyse. Kadın doğum seveceğimi düşünüyorum. Şimdi bugüne kadar aldığım stajlardan hangilerini sevdim onu size bir söyleyeyim. Bu bilgiyle alıp... Ay dolabı yıkıyorum. Ne yaparsanız yapın bu bilgiyle. Pedo benim aşkımdır. Pedo'yu çok sevdim. Bilmiyorum ilk stajım diye mi hocalarımı çok sevdim yoksa gerçekten çocuklarımı çok sevdim bilmiyorum. Ama ben çocuk sevmeyeceğimi düşünmüştüm. Dedim ki aman ağlayan çocuk hele hiç <laughs> sevmem falan. Ama sevdim. Çünkü çocuklar hasta olanlar geliyor zaten. Ben hasta olanlarla muhatap olacağım için ve şımarık çocuk sevmediğimi fark ettim. Evet. Bu ne? Ha tamam şu. Benim böyle kitlenişlerim oluyor. Ben de dikkat dağınıklığı olabilir mi sadece bir soru? Pedonun manipülasyonlarının bir kurbanı mıyım yoksa gerçekten onu <laughs> seviyor muyum bilmiyorum. Sonra dahiliyeye geçtim. Dahiliyeyi hiç sevmedim, Allah affetsin. Yani şeyini sevmedim. Dahiliye uzmanı olmayı sevmedim. Hani yandal falan belki de yandal yapana kadar Allah aşkına ömrüm çürür. Belki endokrin düşünebilirim ama ya onun için de bir dahiliye asistanlığı gerekiyor ya, hiç gerek yok. İşte dahiliyeci olmam diye düşünüyorum. Anestezi. Anestezi olabilir. Anesteziyi çok beğendim. Çünkü bir şey yaptığında ciddi bir şey olması lazım. Hani şey olur ya, anestezi ayaktaysa biri ölüyordur gibi bir tabir var ya. O yüzden hayat memat meselesi olduğu için anesteziyi de seviyorum. Ben acil de severim. Böyle bir insanım. Neyse anestezi uzmanı da olabilirim. Hem de rahat nöbetleri falan. Onun dışında genel cerrahi. Sevmedim. Yalan mı söyleyeyim? Koter kokusunu sevmedim. Anladınız mı? Bu cildi açarken bir cihaz var. Yakarak açıyor işte kanama olmasın diye.
Bildiğiniz lazer epilasyon kokuyor. Hiç hoş değil. Ben sürekli o kokuyla muhatap olmak istemiyorum. Branşın kendisini beğenmedim. Ortamlarımız hep çok güzel. Şimdi bakacağım. Kadın doğum sevecek miyim? İnşallah seveceğim diye düşünüyorum. Çünkü bende şey var. Sürekli bir kadınlar için bir şey yapmak istiyorum gerçekten. Hani bunu feministlik olarak da algılayabilirsiniz. İnanın hiç problem değil. Feministlik zaten kötü bir şey değil de algı olarak işte feminizm şöyledir aman erkeklerden nefret ediyorsun falan. Bir, ben feminist olduğum için erkeklerden nefret etmiyorum. Erkekler <laughs> duygusal zekasını kullanamadığı için nefret ediyorum. Bir şey dediğinde böyle bön bön bakıyorlar ya, hani anlamıyorlar ne demeye çalıştığını falan. O yüzden ya erkeklerden nefret etmiyorum. Bu işin şakası yani. Şu aralar moda olduğu için işte erkekler kapatılsın falan peşman da. Benim çoğu arkadaşım erkektir bu arada. O yüzden erkeklerden nefret... Ben niye konuyu bu kadar dağıttığımı da anlamış değilim ama umarım beni <laughs> anlıyorsunuzdur. <laughs> Neyse. Kadınlar için bir şey yapmak istiyorum. Kadınların sorunlarıyla ilgilenmek istiyorum. Erkekler kendi sağlığı için rahatça gelebiliyor. Ama kadınları mesela sağlığını aksatmış bir hasta geliyor, tamam mı? İşte demişler ki haftaya gel işte sana şu ameliyatı yapalım. Kadın 3 yıldır gelememiş. Teyze diyorsun ki teyzem niye 3 yıldır sen buraya gelmedin? Diyor ki başımda bir zalim var, gelemedim. Yani hangi erkek böyle bir şeyle karşılaşıyor? Anladınız mı? Toplumumuzun normları yüzünden. Neyse. Doğumdan biraz korkuyorum ama bakalım ne olacak. 7 dakika konuşmam hakkında konuşabilir miyiz biraz da? Kız ışık böyle daha güzel vuruyormuş. Neyse. Vizit atacakmışız. Ondan sonra poliklinik yazıyor programda ama poliklinik mi yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Polikliniğe güvenip bunu giydim. Üniforma giymedim. Bakalım. Saçım da çok güzel. Neyse hadi bay. Hayatımın anlamı.
Ha, video mu?
Çekmeyeyim mi? Allah'ım yarabbim. Bu da namahrem. Şimdi servis katına geldik. İşte vizit atacağız, hocayı bekliyoruz. Ben kahve içiyorum gevşek gevşek.
Sabah
Dünyanın en iğrenç grubuna düştük.
Sabah tersi Adamlar pediatri
Ve kadın doğum stajındayız.
Yok yok güzel, ben grupları beğendim.
sabah tersi. Böyle bir şey yok ya.
<laughs> Bir de şov yapıyor.
Benim işim bu. Ben yalan söylüyorum.
Sabah tersi hoca
<laughs> Ben düzenbaz. İrem su çekeyim mi? Gözüme tutma.
Vallahi şaka gibi.
Kedi gibi dur işte alnımın çatına.
Arkamdan
Efendim cisim yaklaşıyor. Çekeyim mi?
Arka kamera açık değil değil mi? Ön kamera açık.
Kanka arka kamera.
Gel arka.
<laughs> Allah.
Boşuna çekiyormuş aslında.
Seni çekeyim mi? Tamam.
Beşiktaş
Böyle bu kadar. Simay da eşlik etmiyor, o da eşlik etmiyor.
Oğlum 2-0 yendi la.
Bir bu kaldı elimde.
Oğlum Semih yine gol atmış, Semih Kılıçsoy
Mecbur bununla çek.
He, Muçi de gol atmaya
ya.
İşte bana kaldı,
başladı.
Abi bir şey söyleyeyim, o Semih çok.
görüyor musun?
Durumda değil ya, onun için de parlıyorlar.
Senin öyle vesikalık poz vermen hakkında.
Durumda değil de kanka 9 gol 4 asisti var çocuğun.
Şöyle duruyor.
Hafta sonu gelip bizi yenerler.
<laughs> Hadi bak.
Burada da suda doğum yapıyorlarmış. Işıkları da böyle yapıyorlarmış ki gebe rahat hissetsin diye. Bu da gereksiz bir bilgi.
Histeroskopi yapılabilir mi? Bir bakayım ki ona göre konuşalım. O yüzden dedim ki sonuçlarını yaptır, yanıma gel.
Merhaba, öğle arasındayız. Ay sinek vız. <laughs> Öğle arasındayız. Ufak bir kulüp toplantımız vardı. Onu hallettim. Yemeğimi hızlıca yedim. Buraları çekemedim. Çünkü vlog çektiğimi unutmuşum. Neyse, ben de böyleyim. Ne yaparsınız artık? İnşallah güzel olur da yayınlarım. Neyse, ne yapayım. Birazdan derse gideceğiz. 2 saatlik bir dersimiz var. Ardından nanay çıkıyoruz okuldan. Ondan sonra hocalarla görüşmeye gideceğim. 8 Mart'ta bir etkinlik planlıyoruz tıp bayramı ile ilgili. Ama ne derece yapabileceğiz bilmiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Ayarlayacağız, halledeceğiz. Bir de şunlarla uğraşıyorum işte. Nerede? Şunlar. Hadi bay. Konuşmak ister misin çocuk adam?
Hayır.
Dünyanın en salak insanı olarak <laughs> cüzdanımı, dolabımın anahtarını falan her şeyini içine koyarak çantamı dolabıma kilitledim. Dolabımı açamıyorum. Kaldım. Bazen aptallığım beni çok yoruyor. <laughs> Gerçekten kafayı yiyeceğim. <laughs> Güya akıllılık ediyordum. Çantamı falan topladım. Polikliniğe inecektik. Dedim ki çantamı mantamı koyarım. Hem cüzdanım çalınmaz hem tabletim çalınmaz. Dolabımı da kilitlerim. <laughs> Dolabımı kilitledim, anahtarım içinde. Kafayı yiyeceğim. Allah'tan hemşirelere falan sordum. Kattaki işte görevlilere sordum. Hemşireye yönlendirdi falan ve şu an marangoz varmış. Açmaya gelecekler birazdan. Az daha çilingiri arıyordum. Yeriyle ziyanım, yemin ederim. Yani inanılmaz bir insanım. Her hafta bir şey yaşıyorum. Bir hafta cüzdanım kayboluyor. Bir haftada 2 kere. 3 haftada 4 kere falan kaybettim cüzdanımı. Hep bir yerlerde düşürüyordum. O yüzden büyük cüzdana geçtim. Büyük cüzdanı da işte şimdi şeyde unuttum. Dolabın içinde unuttum. Cüzdanımın başına takmıştım ki anahtarımı cüzdanımın yanından ayırmam falan diye. Sonra cüzdanımı da içeride unutmam şoku. Ya böyle şansa yaşıyorum herhalde. Neyse. Hocayla görüşmeye gidecektik. İnşallah yetişirim. Bugün psikolog randevum da vardı. Ona da gidemedim. Bakalım yarın nasip. Hadi görüşürüz. Marangoz gelince yine gösteririm ben. Ne yapayım ya? Salak değilim. Nazar var, nazar. Nazar. Negatif enerji. <laughs> Beynimi kullanamıyorum. Ay neyse, ne yapayım daha. Üf, olan oldu. Hayırlısı buymuş. Belki erken çıksaydım buradan araba çarpacaktı. Ay biri mi geldi? Buyurun. Buyurun. Cinlendim galiba. Kapı çalmadı mı ya? Siz söyleyin, çalmadı mı? Açtırdı.
Ama şimdi yeni bir kilit almam lazım. Neyse alırız, lazım değil. <laughs> Eve gidebileyim de. Ve geldiler kestiler falan. Eve gidiyorum. Bu ne saçma sapan bir gün oldu. Poliklinik yaptık. Aa, bugün ilk defa smear testi aldım hastadan. Şey yapıyorsunuz böyle. Çubuğu böyle fır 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 360 derece döndürüyorsunuz. Öyle. Bugün ilk defa onu yaptım. Videolarımın kısa olmasının bir sebebi de polikliniği çekememem. Çünkü hasta geliyor. Hocayı mı çekeyim, hastayı mı çekeyim? Ortam hiç boş olmuyor. Ortamı da çekemiyorum. Kendimi çeksem hasta diyecek ki bu deli ne yapıyor? <laughs> Bu niye kamerayla kendisini çekiyor yatay tutunca falan. Bakın şöyle görünüyorum video çekerken. Hani muayene olmaya gelmişsiniz. Bir doktor öyle duruyor. Önlük giyince yani doktor sandıkları için. Gerçi doktor olduğum için <laughs> hoş olmaz yani. O yüzden poliklinikte fazla çekmiyorum. Bakalım ilerleyen günlerde yine vloglar çekerim. Kadın doğumda daha çok çekeceğime inanıyorum nedense. Sevdim çünkü kadın doğumu. Sevdim mi? Şimdilik sevdim de pek bir şey görmedim. Bakacağız artık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan da takip edin. Gidiyorum ben eve. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.